Emir Özden tiyatro, dizi ve film oyuncusudur. 21 Ekim 1996 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Küçük yaşlardan itibaren hobi olarak drama ve tiyatro eğitimleri almaya başladı. Sonrasında ise tiyatroya aşık oldu ve profesyonel oyuncu olmaya karar verdi. Lisede okuduğu tiyatro bölümüyle oyunculuk serüvenine atıldı. Adıgüzel Güzel Sanatlar Lisesi tiyatro bölümünden mezun olduktan sonra Kadir Has Üniversitesi'ne giren Emir Özden'in eğitimi devam etmektedir. Reklam filmleriyle oyunculuğa adım atan genç oyuncu daha sonra dizi filmlerde rol almaya başladı. 2008'de Çerezos reklamında, 2009 yılında LCY2 katalog reklam çekimlerinde, 2012'de ise Zannettiğin Gibi Değil isimli kısa filmde yer aldı. Kısa sürede ekranların tanınan yüzlerinden olmayı başaran Emir Özden'in ilk dizi projesi TRT'de ekranlara gelen 2012 yapımı Bir Zamanlar Osmanlı Kıyam oldu. Kariyerinde attığı bu ilk adım sonrası genç oyuncu Böyle Bitmesin ve Not Defteri gibi dizilerde rol aldı. Önemli projelerde küçük de olsa roller almayı başaran yetenekli oyuncu başrollerinde Burçin Terzioğlu ve İlker Kaleli'nin oturduğu Poyraz Karayel'de de konuk oyuncu olarak yer aldı. Ardından Umuda Kelepçe Vurulmaz dizisiyle aranan yüzlerden biri oldu. 2016 yılında Fox TV'de ekranlara gelen gençlik dizisi Umuda Kelepçe Vurulmaz'daki Kömür karakteriyle adını büyük kitlelere duyurmayı başardı. Genellikle kadrosunda genç yeteneklerin bulunduğu dizide Mert Yazıcıoğlu, Melisa Şenolsun, Begüm Birgören gibi başarılı isimlerle beraber rol aldı. Sonrasında ATV'de yayınlanan Kanatsız Kuşlar'da dizinin başı beladan kurtulmayan genç karakteri Emre'yi canlandırdı. 2019'da ise Bilmemek isimli sinema filminde Umut karakterini canlandırdı. Günümüzde ise TRT1 ekranlarında yayınlanan Masumlar Apartmanı isimli dizide Ege karakterine hayat veriyor. Genç yaşına rağmen kısa sürede usta oyuncularla çalışma fırsatı yakalayan Emir Özden'in oyunculuğu birçok duayen isim tarafından da çok beğenildi. Özellikle Süper İyi Günler isimli tiyatro oyununda sergilediği performansı ile dikkatleri üzerine çekti. Elbette ki yıldızı parlayan genç oyuncunun yeteneği fark edildi ve bugüne kadar genç yaşına rağmen birçok ödüle layık görüldü. 2018'de Otomatik Portakal oyunundaki performansı ile Ekin Yaz'ın Dostları tiyatro ödüllerinde genç yetenek seçildi. 2019'da Vasfi Rıza Zobu Tiyatro Ödülleri'nde Süper İyi Günler tiyatro oyununda sergilediği performanstan ötürü Umut Vadeden Genç Tiyatro Sanatçısı ödülüne layık görüldü. Yine aynı oyundaki performansı ile 2019'da Sadri Alışık Tiyatro Ödülleri'nde Üstün Akmen Genç Oyuncu ödülünü aldı. 2019 Türkan Kahraman Kaptan Özel Ödülleri'nde yılın en başarılı genç erkek oyuncusu, 2019 Üstün Akmen Tiyatro Ödülleri'nde yılın umut veren erkek oyuncusu seçildi. 2020'de Bilmemek filmindeki performansıyla 31. Ankara Uluslararası Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu seçildi. Yine aynı yıl 7. Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali ödüllerinde umut veren genç erkek oyuncu ödülünü kazandı. Tiyatro Kare Topluluğu oyuncusu olan genç yetenek şu anda Arzu Gamze Menajerlik Kast Ajansı'na bağlı olarak çalışmalarını sürdürüyor. Emir Özden'in babası ticaretle uğraşıyor, annesi ev hanımı ve bir kız kardeşi var. Aslen Trabzon Maçkalı. Fenerbahçe futbol takımını tutan oyuncu Terazi burcu, 1.68 boyunda ve 55 kilo. Pek sık olmasa da Instagram kullanıyor ve bu videonun çekildiği an itibariyle 24.800 takipçisi bulunuyor. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz de beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Kanalımıza abone olan herkese de teşekkürler.